Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baldi'nin ikinci sezonu. Şu anda yanımda Mustafa var. Lan Mustafa, nereye gittin ya? Mustafa, Mustafa var.
Ne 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 ne.
Bebek. Ya Mustafa dur ya dur. Evet, Baldi's Basics'e giriyoruz.
Haydi.
Aa, em, Mustafa. Lan Mustafa ne? Lan
Welcome to Baldi's Basics. Oh, hi.
Mustafa.
Ay.
Welcome to my schoolhouse.
Baba.
Keloğlan. Evet, Keloğlan'a başlıyoruz. Ya Mustafa.
Now it's time for everybody's favorite.
Bir.
Uh-huh. You got it.
Ay.
Problem two.
Ya bir.
All good one. Problem.
Sekiz.
Uh-huh. You got it.
Ay. Baba.
Keloğlan.
You did great. Come here and get your prize.
Bak.
A shiny quarter.
Arkadaşlar ben Mustafa'yı korkutacağım.
Problem one. Good one. Problem two.
Ya yanlış yaptık yani. Ya Mustafa.
Baba.
Mustafa var mı? Mustafa. Bak Mustafa. Bak bak. Bak Mustafa. Mustafa, Mustafa. Bir videoyu durdurayım. Bir videoyu durdur. Mustafa devam ediyoruz.
My school.
Verme lan. Verme.
Now it's time for everybody's favorite.
Dokuz.
I can't believe it. You're incredible. Problem two.
Eksi dört.
Uh-huh. You got good one.
Sıfır. Mustafa. Three, one.
You did great. Come here and get your prize.
The shining morning.
A shiny quarter.
Koşuyoruz, koşuyoruz. Baldi'nin ikinci sezonu.
Problem one. Four plus two equals
Cevap al. Lan Mustafa hadi. Aldı.
job.
Bu arada ben dokundum.
Minus.
Aa, Mustafa. Mustafa lan gidiyor. Mustafa, Mustafa bak bak. Mustafa kaç kaç kaç.
No running in the halls.
Hayır. The horse. Hayır. Hadi kudu kudu horse. Hayır.
Fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
Değil. Mustafa. Mustafa.
Geliyor. Tabii geliyor. Geliyor. Kaç kaç kaç.
Ay.
Lan Mustafa git. Lan Mustafa.
Ay.
Lan Mustafa. Ya bir de beni öpüyor ya. Sakin ol Mustafa. Abu da house. Bir git ya. Gıdı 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 house. Yani müdür git. Müdürüne de kurallarını uymayacağım ha. Koşmak yasaktır, her şey yasaktır. Oğlum niye kavun alıyorsun ya? Mustafa kavun nerede? Ya Mustafa kavunla ne yapacaksın? Yani yanımda şu anda Mustafa, Mustafa Cibit var. Şerefsiz var. Bekle ben. Bekle. Birazdan ittirin. Hayır. Koşmuyor. Gıdı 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 house. Aşağı in. Abu bak. Koşmuyorum da koşmuyorum. Bak şunu dittiresim geliyor. Gel abi. Gel Baldis Basics. Kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Ananı.
No wrong. thirty seconds. Detention for you.
Ya S G kardeşim ya.
Your parents will hear about this one.
S G. Git. Abi açmak istiyorum. Ya git. Playing. Baldi gelmesin inşallah. Allah'ım inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Ya Mustafa. Şu an Mustafa gitti. Her zamanki gibi. Ya bu nereden geliyor? Film. Hayır. I see you. Film git. Baldi geliyor. Anne. Abi iyi ki soda almış. İyi ki soda almışım. A ya sen git. Lan hayır. Sweet sweet sen manyaksın. Hey bully. Enayi bully yanında aşağı yok.
No item. No item. What? No, no item. No item.
Hadi.
No, no running in the hall. forty-five seconds.
Yapma.
Detention for you.
kırk beş dakika hayır.
Your parents will hear about this one.
Ya öyle ya. Öyle git. Neyse videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay arkadaş. Bay bay.